Abi kanalın üstünde beni yakaladılar. Biliyor benim operasyon yapacağını biliyor. Siz de beni görmüşsünüz, doğru mu?
Doğru.
Caz yaptığımı gördünüz.
Baştan anlat, nasıl oldu?
Ben İsparat'tan konuşurken baktım burada top geldi yanıma. Biliyor saatte olduğunu da biliyor. Ayıkıyor bile. Şimdi doğru sizin yanınızda geçiyor. Ben onu da biliyorum. Direkt senin yanına geliyor. Erdal abi. Direkt senin yanına geliyor. Ben onu da biliyorum. Ama bu ikinci kanalın oraya da gelmişler. Biri oraya gelmiş, biri buraya gelmiş. Yani bunlar ikisi çeteyle başlarlarmış. Daha fazla kişi varlarmış. Hani bu kelimede. Tabii tabii. Yani ben oraya gittiğimde yani belki 30 kişi var, belki 40 kişi var. Öyle bir şey olmalı değil bunlar. Çocuk olunca da değil bunlar. Bunlar her gün bana operasyon yapılacağına kadar canı çıksınlar, ölsünler, gitsinler abi ya.
Nedir bu ya?
Ya bunlar biliyorlar. Bunlar kim olduğunu biliyorlar. Ne yaptığını biliyorlar. Ben biliyorum. Her şey belli.
Niye bana ya?
Ben de öyle derim ama o malın şeyleri çok basit olduğunu diyor. Üstünden ne var ne yok. İkisi de gözüktü. Bunlar ne olduğunu bilmezlermiş. Neden saatte olduğunu da biliyorlar. Gittiğimi de biliyorlar. Yaptıklarımı da biliyorlar. Olacak, o kadar da olacak. Her şeyin olmadığın şeyleri olacak.
Zülal, sen kanalın üstündeydin. Mevzu nasıl oluştu?
Mevzu da böyle olmuştu. Mevzu da öyle olacak ki ben de her şeyi belli ettim ediyordu.
Sen geliyordun oradan da.
Ben geliyordum. Evden çıktım, ben geliyordum dedim. Kanalın üstüne geldim. Dedim bir kopar işim dedim. Bir baktım tıp geldiler yanıma. Kimlik sordular. Ben de çıkarttım kimliği verdim. Verdiğimde sonra baktım dedi sen dedi kaç senedir isparatsın dedi dedim. 2014'ünde dedim isparat yaptım dedim kendime. Benim biliyordu. Savaştık onlar. Kaçtı gitti. Şimdi üstüme bana üstüme çıktı. Oğullarım da cezaevinde günlerdi işkence yaptı. Ben onu da biliyorum. Bunlar yeter. Yani yemin altındakileri çıkartmıyor. Niye? Çünkü biz iki kişi ithal olduğu için belli olacak.
Kendilerini bilir. Erdal abi kendilerini bilir. Atar olan atar. Gelenlere gelir. Kimse kimseye korkmaz. Hele benim hasımlarım yana gitmiyor. Demiyor ki de sen kimsin lan? Kimlik soruyor. Şunu soruyor. Sor kimliği. Bak o kardeş gebetine. Ha araması varsa alın götürün bunu. Ama siz böyle yaparsanız, böyle her yere bağırırsınız. Olmaz, olmaz. Ha, burada kimse kimseye aslan yedirmez. Kimse kimse böyle yapamaz. Niye? Çünkü evler ne kadar evler, ev varsa, apartmanlar varsa hep istihbaratlı. Niye? Çünkü ben o adamları öldüreceğim. Ben dingili öldüreceğim. Ben onu şunu öldüreceğim. 1000 tane istihbarat var burada. Bir tane istihbarat olsa kaç tane istihbarat olur? 1000 tane. 1000 tanenin yarısını çarp. 10.000 tane. Hani onu da konuşmuyorlar. Delikanlılık olmaz. Efendilik olmaz. Atar olan atar. Ben biliyorum ne olduğunu biliyorum. Kaç tane apartman var hepsini biliyorum. Bunu söylemeye gerek yok. Ne kadar operasyon yaparsa tıp benim üstümde. Ha, tabi tabi. Kabadayı dingili olacak. Ben de istihbaratım. Ne olur sen istihbarat olsan ne olur?
Olmazsan olur.
Başbakan olsan ne olur oğlum? Ben başbakanın yanına gittim zaman tamam amirim, bir şey demedim, şunu demedim. Ananızın avradını siktim dedim. Ne diyeceğim? Hani bu kelimeden.
Çakıcı, Peker hepsini.